Ve kânet cemaatun tusafiru fi hâzihil gâbeti. Bir tane topluluk vardı. O topluluk geldiler. Yolculuk, sefer yapıyorlardı. Nereye? Fi hâzihil gâbeti. Ormanda. Ormanda bir yolculuk yapıyorlardı. Ormanda gidiyorlardı o topluluk. Ve atişe fil fit tariqi. Ne yaptılar? O yolculuk, o e, kervan yolda susadı. Çok susadılar. Çok susadılar. Çünkü e, su bulamıyorlardı. Çölde, ormanda su yoktu. Ama ormanın içinde bir kuyu vardı. O kuyunun içinde su vardı. O suya gidecekler. Ve bahasu an bi'ri. Ne yaptılar? Kuyu aradılar. Bir kuyu arayalım, bir su birikintisi arayalım da susuzluğumuzu giderelim dedi. Ve ra'av bi'ran. Sonra bir tane kuyu gördüler ormanda. Fe erselu ileyha raculen. Bir tane adam, o e, sefer yolculuk yapan adamlardan bir tanesi oraya gitti. Oraya gönderdi adamını. Git bize su getir dediler. Ne için? Liyetiye lehum bil ma'i. O e, sefer yapan arkadaşlarına su getirsin diye gitti adam su getirdi o kuyudan. Sonra ne yaptı? Ca'er raculu ilal bi'ri. O adam kuyuya geldi. Ve edle delvehu. Ne yaptı? Kovayı kuyuya saldı. Kovayı kuyuya saldı. Su kovadan su, kuyudan su çekmek için yani. Ve neza'al ve neza'a delve. Sonra kovayı çekti. Fe iza delvu thaqiletun. Baktı ki kova ağır. Neden bu kadar ağır? Su bu kadar ağır olmaz ki. Kova çok ağır. Ve ahracaha fe iza fi'd-delvi gulamun. Sonra kovayı ne yaptı? Çıkardı kuyudan. Fe iza fi'd-delvi gulamun. Ne gördü ki? Fe iza o anda fi'd-delvi gulamun. Kovada bir çocuk gördü. Aman Allah'ım, aman ya Rabbi, hepsi şaşırdılar. Bu kovanın içinde bir su aradık ama kovadan çocuk çıktı. Nasıl oluyor bu diyor. Dahişer raculu ve nada. Adam, bir tane adam tek gitti su almaya o kervanlar arasında. Adam dehşete düştü, şaşırdı. Yani sonra gitti arkadaşlarını çağırdı. Ve nada, çağırdı arkadaşlarını. Yusuf suresinin o anda da Allah Yusuf suresinin on dokuzuncu ayetini indiriyor. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim diyor. Ya buşra hâzel gulamun. Müjdeler olsun, bu bir çocuktur. Ya buşra hâzâ gulamun. Ya buşra hâzâ gulamun. Ya buşra hâzâ gulamun. Yusuf suresinin on dokuzuncu ayetinde Allahu Teala bu konu, bu ayeti bu konuyla ilgili indiriyor. Diyor müjdeler olsun, bu bir çocuktur.
Ve ferihan nasu cidden. İnsanlar gerçekten buna çok sevindi. Ve ahfevhu. Ne yaptılar? Yusuf Aleyhisselam'ı gizlediler, korudular. Yani Yusuf Aleyhisselam'ı gizlemeye mecburdular. Yusuf Aleyhisselam'ı eğer bunlar gizlemeselerdi, Yusuf Aleyhisselam'ı belki kardeşleri göreceklerdi. Yusuf Aleyhisselam'ı kurtardıklarını göreceklerdi. Tekrardan başka bir plan, başka bir tuzak aramaya çalışacaklardı. Bunu da Allah-u Teala onlara vahyetti. Kaderlerine böyle yazmış Allah-u Teala. Ve vasalu ilal Mısra. Sonra onlar Mısır'a, ne zamanki ula, Mısır'a ulaştılar. Ve kamu fis-suqi. Sonra ve kamu fis-suqi ve nadev. Sonra çarşıya gittiler. Çarşıda bağırıp çağırdılar. Dediler ki men yeşteri hâzel gulame, men yeşteri hâzel gulame. Yusuf Aleyhisselam'ı gizlediler. E, kimse görmesin diye. Sonra çarşıya gittiler. Çarşıda Yusuf Aleyhisselam'ı satmayı düşündüler. Para karşılığında satmayı düşündüler. Ve çağır, çağırmaları şu şekildeydi. Men yeşteri hâzel gulame, men yeşteri hâzel gulame. Bu çocuğu kim alır? Bu çocuğu kim alır? Bu çocuk satılıktır, bu çocuğu satılıktır. Bunu satıyoruz, kim alır diye bağırmaya, bağırmaya başladılar. İşteral azizu Yusuf'e biderahime ma'dudat. Ma'dudat. Yani bir tane kral geldi. Bu çağırmalarından sonra bir tane kral geldi. Ee, sonra Yusuf'u ne yaptılar? Aldı. Kral geldi, Yusuf'u para karşılığında aldı. Bir derahime ma'dudat, birkaç dirhem vererek. O zamanları paraya dirhem deniliyordu. Lira, Türk lirası yoktu. O zamanlar dirhem altın karşılığında altın veriyordun. Bir şey alıyordun, dirhem diyoruz biz buna. Kral geldi, Yusuf Aleyhisselam'ı birkaç dirheme aldı. Ve ba'ahu ve ba'ahu tüccaru ve ma arafu Yusuf'e. Sonra tüccar da onu sattı. Ve ma arafu Yusuf'e, Yusuf olduğunu bilmiyordu ama. Yusuf olduğunu bilmediği halde tüccar geldi onu sattı. Ve zehebe bihil azizu ilel kasrihi. Yusuf e, kral, Aziz dediğimiz kral Yusuf Aleyhisselam'ı aldı, saraya gitti. Ve kâle li imraetihi, karısına dedi ki ekrimi, ikram et. Kime? Yusuf'e. Yusuf Aleyhisselam'a ikram et. İnnehu veledun raşidun. Çünkü o olgun bir çocuk idi. Çok güzel, olgun bir çocuk idi.